Hoş videodayım. Hoş bulduk arkadaşlar. Benim adım Murat Keskin. Bu videomuzda ne yapacağız biliyorsunuz zaten. Ben resim yapıyoruz genellikle. Ele resim yapacağız. Zaten başta gördüğünüz çok fena. Çocuk el nasıl dikilir adlı video. Ve çok güzel olacak. Şimdi gelin bir şu şekilde yapacağız. Elimizin bu tarafından ihtiyacımız olan kalemler: bir kırmızı. Ama şöyle büyük gazlı. İki bu. Bu böyle büyük. Bu gazlı. Yani turuncu büyük gazlı. Ve minik siyah gazlı. Mavi gazlı aldım da mavi gazlıyı kullanmayacağız. Canımız dedi sadece. İlk olarak başlıyorum. Gördüğünüz gibi elimi görüyorsunuzdur. Yani ince gazlı kullanacağız hakikaten. Büyük gazlı olmuyor. Dikelim elimize arkadaşlar. Yani arkadaşlarınıza şaka yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza değil, kendileriniz yapıyorsunuz bu. Biraz zor çıkıyor çünkü biraz kat arkadaşlar. Ha, ben aslında az önce yaptım valla. Hops, annem tarafından yakalandım. Şimdi yakalanmayacağım. Yakalansam da bir şey demeyecek. Arkadaşlar. Bakın çok güzel el dikiyorum. Güzel de daha güzel gösteriyor arkadaşlar aslında. Evet, gördüğünüz gibi. Sonra içine şöyle çok hafif şekilde tam bastırmadan şekilde boyuyoruz arkadaşlar. Tam bastırmıyorum, farkında mısınız? Dur şurayı tam yapacağım. Tam gitti. Hemen siliyoruz burayı. Gördüğünüz gibi bu renk ama hemen kurumadan çok hızlı bir şekilde kırmızıyla üstünden geçmeliyiz bunun arkadaşlar. Bakın çok güzel oluyor, kırmızıyla üstünden geçiyoruz. Çok güzel bir teknik. Hani ben beğendim. Siz beğenirseniz sevinirim gerçekten. Boyadık gitti hemen. Çok hızlı olmalıyız bu işlemler arkadaşlar. Ve sırada turuncu var. Turuncu turuncu. Orange orange. Orange diyorum. Turuncu var. Turuncu da bayağı bir değişik etki veriyor. Kanı değişik etki veriyor. Bakın arkadaşlar, kan etkisi veriyor. Turuncu da tam etkisini göstermiyordu arkadaşlar. Turuncu şu şekilde. Görmüyorsunuz, evet. Evet, bilgisayar görmüyor daha doğrusu. Doğrusu arkadaşlar, doğum günümü 30 Kasım aslında benim ama yayın 27'sinde kutlayacağız. Arkadaşlar gelecek. Yani arkadaşlar. Yani şu şekilde şöyle. Şöyle. Kırmızıyla da üstte şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Üste karıyor zaten. Üstte kayması normal. Az önce yaptığımızda kalmıştı. Evet, sonra mavi kullanacağız. Mavi ihtiyacımız varmış. Arkadaşlar mavi resme bakın şuralar. Şurayı görüyor musunuz? Şuraya şu şekilde şu kenarlara. Kenarlara maviyle geçmeniz arkadaşlar. Mavi etki veriyor anca. Açık mavi olsun ve büyük olsun. Büyük mavi. Bitti arkadaşlar, size göstereceğim. Şimdi bakın nasıl. Gerçekten el dikilmiş gibi arkadaşlar. Siz tam görmüyorsunuz. Dur. Yaklaştırayım bakın. Gerçek kan gibi kan etkisi verdi şu kadar. Çok az taşıdım. Şu şekilde harika bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz elimin kanamasını pek severim arkadaşlar. 3 dakikada yaptık arkadaşlar. Şimdi arka kısmına geçiyoruz. Arka kısmı tam şuradan yapıyoruz arkadaşlar. Siz de hesaplayın yapın. Tamamdır, dur ben şu kalemi açayım hemen. Hemen şuraya şu şekilde açıyoruz tekrar. Hani şimdikini görmeyenler için arka tarafa yapıyoruz bunu. Şu şekilde yapmalıyız ucunu. Dikiyoruz. Yani çok zevkli bir işlem de. Yani elden zor çıkıyor. Yani ıslak mendille kullanın, ıslak mendille çıkarttım ben. Şu şekilde yapıyoruz. <laughs> Oldu. Tamam, evet ortadan geçiriyoruz. Ama çok güzel bir yöntem. Yani şimdiye kadar benim yaptığım en güzel boyama tekniği bu. Yani çok korkutucu bir eşek şakası daha doğrusu. Evet, eşek şakası arkadaşlar bu. Hani eşek şakası olduğunu bilmezseniz yuh alırsınız benden. Tanıma önemli değil zaten, çok güzel bir şaka. Yani komiklik de olabilir anneniz babanız için, çocuklar, büyükler, herkes yapabileceği bir şaka. Türden bir şaka yani. Çok kolay bir şaka. Çok eğlenceli bir şaka arkadaşlar. Zaten çok sevdim ben bu şakayı arkadaşlar. Zaten bu şakayı bu şekilde boyamayı ben buldum. Ama bu şekli vermeyi, yani renklerini ben buldum. Harika bir etki veriyor arkadaşlar. Ay yanlış yapıyorum, yanlış yapıyorum. Allah kahretmesin. Niye mavi yapıyoruz? İlk önce kırmızıyla tekrar basıyoruz. Ve çok güzel etki oluyor arkadaşlar. Çok güzel etki oluyor. Çok hızlı oluyor aslında bu işlem arkadaşlar. Çok rahat ve yavaş yapmamalısınız. Yoksa böyle kurur ve işiniz biter yani. İşiniz biter derken yapamazsınız yani. Kenardan maviyle geçiyoruz. Mavi deriyi belli ediyor. Arkadaşlar sonra kırmızıyı alarak şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Şuraya da şu parmağı da yapacağız. Şu parmağı şurası şu şekilde. Orası şurasına yapıyoruz arkadaşlar bu etkiyi. Etkiye devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın hafifçe geçelim. Ve kan sıçrama etkisi arkadaşlar. Ön elinize yapsanız yeter diyebiliyorum. Kan sıçrasını azıcık. Sonra geriye kalan maviyle. Maviyle şu şekilde geçeceğiz. Arkadaşlar bakın mavinin gücü. Gerçek kan gibi ama bunu sadece buralarına uygulayacağız. Buralar için uyguladığımızı görmüşsünüzdür. Arkaya için de yapacağız şimdi. Arkayı şuralarla da sıçratarak. Şöyle sıçrasın şu şekilde olsun arkadaşlar. Evet. Evet, fena kan sıçrattık arkadaşlar. Her yer kan oldu. Iy, kabağı kaybettim. Arkadaşlar çok süper oluyor. Ay niye üfledim Allah Allah. Hafif siyahla geçiyoruz. Hafif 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 geçiyoruz. Annenize şaka, babanıza şaka. Herkese şaka oluyor arkadaşlar bu. Bu mavi kalem düştü. Tam kullanacağım kalem düştü arkadaşlar. Maviyle şekilde işi bitiriyoruz da kırmızı gitti. Kırmızı kaçtı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi kırmızı kaçtı. Kırmızı yokmuş gibi oldu arkadaşlar, haklısınız. Hadi haklıyım, kırmızı yok neredeyse. Mesela bu gibi olay yaşandı arkadaşlar. Bu şekilde hiç kırmızı görünmüyor. Ondan kırmızının üstünden geçeceğiz. Zaten bunların üstünden geçecektik. Böyle silgi gibi çok güzel bir etki oluyor arkadaşlar. Tüm her yerimizi yapalım da düşmesin. Azıcık yapıyoruz bunu. Arkadaşlar evet, çok beğendim arkadaşlar şu eşini okul. Harika. İşte kullandığımız renkler zaten az. Tam 1, 2, 3, 4 renk. Arkası şu şekilde arıyor arkadaşlar. Bakın gerçekten çok çok gerçekçi bir etki. Kanamış, kanamış. Kanamış arkadaşlar. Dikiş makinesine kaptırmış etkisi var arkadaşlar. Kaptırıyor, dikiliyor şöyle kanlar içi şurası da sıçrıyor. Çok güzel bir etki ve çok güzel bir şaka. Bilmiyorum arkadaşlar, şu bile gerçekten göstermeyi çok sevdim. Çok güzel bir şey. Çok güzel. Bakmayı da çok sevdim. Şunu çok gerçekçi oluyor bu deri sayesinde arkadaşlar. Gördüğünüz bu deri sayesinde çok gerçekçi. Burası da bu düzlük sayesinde daha değişik bir etkisi oluyor. Gördüğünüz gibi. Ve burada şöyle çok güzel etkileri var. Tek ele yaptım. Arkadaşlar dikiş makinesine kaptıralım. Dikiş makinemiz nerede? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Harika, süper oldu. Çok güzel bir etki arkadaşlar. Öneriyorum. Yapın, yapın, yapmayın. Annenden izin almazsınız. Yoksa yapamazsınız. Evet. Anneniz yoksa şap. Elimi dikiş makinesine kaptırdım.
Vizyonda Murat'ın büyük eli. Elin acısı hiç unutulmaz. Buraya da bile yaptırıyorum bakın herkes. Elimi çekin, elimi çektirir. Bakın her yer kanıyor arkadaşlar. O kadar ölüyüm ki. Eiffel Kulesi'ydi. Tek gerçekçi olan benim arkadaşlar. Ne garip. Harika oldu. Ve şurada yaparım. Buraya yapmıştık. Buraya yaparım, evet. Çok güzel. Başka nereye yapmadık? Evet, en sevdiğime geçelim hakikaten. Ay, elimin resmini bile yapıyorlar arkadaşlar. Gördünüz, o kadar ünlü oldu elim yani. Arkadaşlar böyle bilen olur mu? Çok kanlı bir olay. Bunun için kanlı bir yer bulalım arkadaşlar. Kan, kan. Elim kanıyor arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdiye kadar yaptığım en güzel çizim detay denir arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bakın. Arkadaşlar ben bugün şurada harika bir efekt. Ne kadar yaptığımız en güzel teknik bu arkadaşlar. Harika bir efekt. Dediğim gibi çok güzel. Elime bakın. Elime, elime, ele, ele, elime. Çok sevdim arkadaşlar bunu. Çok güzel bir efekt. Hala çekmek istiyorum arkadaşlar aslında. Durun. O zaman ben şu şekilde çok merak ettim elinin nasıl göründüğünü. Ben şu şekilde bakayım. Şu şekilde gerçekten çok merak ettim. Şu şekilde de bakın. Böyle çok garip bir görünüm elde ettik. Buzun içinde tipsiz bir şey oldu. Bu yüz mü? Bu mu yüzü yani? Şu mu yüz arkadaşlar? Durun karıştırdım. Ha tamam, bu yüz. Kar bir şekilde durun. Çok değişik bir efekt oldu. Ve Minecraft halinde. Harika arkadaşlar, neyse ben görüşürüz. Vakitimiz doldu. Her gün gelmeye çok çalışıyoruz ve zombi gibi elimiz oldu. <laughs> Bye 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 arkadaşlar, kapıyı.